Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Kendime yine bir şeyler aldım. Bunları aldığım zaman da Instagram'dan size çekmiştim, göstermiştim oradan takip edenler için. Takip etmeyenler de oradan takip ederse Instagram'da da Gökmen Kasabalı olarak bulabilirsiniz beni. Orada da bazı şeyler paylaşıyorum. Yine bu aldıklarımı orada göstermiştim. Bir kutu açılışı yapsam mı acaba demiştim. Sizden de çok talep gelince kutu açılışı yapma kararı verdim. Ee, tabii ki çok fazla malzeme var. Aslında bir tane torna almaya gitmiştim ben sadece. Çünkü bana gelen yorumlarda abi torna da yap, torna çok keyifli vesaire deyince merak da ettim işin açıkçası. Daha öncelerde ufak deneyimlerim var ama çok da böyle e, profesyonel olduğum bir şey değil. Bakalım neler çıkacak, neler yapacağım. Yapa yapa öğreneceğim. Ben de biraz böyle aleti alıyorum. Ondan sonra öğrenmeye başlıyorum kendi kendime. Genel olarak da bütün aletlerin kullanımını ve aynı zamanda yaptığım ürünleri de deneye deneye öğrendim arkadaşlar. Hep soruyorsunuz ya bir eğitimin var mı diye. Hayır, yok. Aslında ben lisede Endüstri Meslek Lisesi okudum ve orada da elektronik bölümündeydim. Elektronik elektrik diye geçiyordu. Arkasından konservatuvara gittim ve konservatuvarda sahne sanatları okudum. O yüzden de ahşap konusunda herhangi bir eğitimim yok. Tamamen hobim. Kendi kendime öğreniyorum. Kendi kendime bir şeyleri deneyimliyorum. O zamanlarda böyle YouTube gibi o kadar da bakıp öğrenebileceğiniz yerler olmadığı için kendiniz deneye deneye öğreniyordunuz. Ben de işte bütün deneyimlerimi sizle paylaşmaya çalışıyorum. Bu aletler konusunda da çok fazla soru geliyor bana. Hangi aleti kullanıyorsun, ne yapıyorsun, nereden aldın gibi. Şimdi şöyle bir şey var. Bu aletleri bin bir aletten aldım. Yani bin bir alet yazarsanız orada bir sürü bu Rox markasının, çünkü ben bu markayı seviyorum. Ahşap için çok güzel ürünler yapıyor. Bu arada bu bir işbirliği değil. E, aldığım şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Kullandığım şeylerde de zaten genelde eğer işime yaramıyorsa ve gerçekten kötü bir malzeme ise sizinle paylaşmıyorum, göstermiyorum. Hatta çoğu zaman atıyorum bir köşeye duruyor ya da işte kırılsa da dökülse de fark etmeyecek işlerde kullanıyorum. Tabii daha çok fazla kullandığım alet var. Onları da sorduğunuz için e, buradan da şöyle bir şey diyeyim size. Eğer merak ediyorsanız belki short videolar olarak her kullandığım aletin ufak tefek ne işe yaradığını size anlatabilirim. Eğer böyle bir şey de istiyorsanız ve izlerseniz bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Elimden geldiği kadar her kullandığım aleti, en azından işe yarayan aletleri, çok böyle çöp olmayan aletleri sizinle paylaşayım ki hem doğru malzeme almış olun, başınız ağrımasın. Çünkü ben çok deneye deneye bu ekipmanları topladım. O yüzden de aslında yanlış aldığım, bir kullanımda çöp olan malzemelerle de karşılaştım. Daha önce avuç taşlama ve kalıpçı taşlamamda kullandığım uçlarla alakalı videolar yapmıştım hatırlıyorsanız. Onlara da bakabilirsiniz bilmiyorsanız. Onun gibi ufak ufak partlar şeklinde sizinle paylaşabilirim. Sadece yorumlarda bunu yapmamı istemeniz yeterli. Şimdi ben ufaktan açılışa başlayayım. Öncelikle şu önümü bir boşaltayım. Büyük parçalardan başlayayım ki ortadan kalksınlar. Diğerlerini de daha rahat bir şekilde masanın üstüne yakınlaşarak açabiliriz ve anlatabilirim. Tabii bunların kurulumlarını da yapacağım. Onları da hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim. Sonrasında kurulduğunda nasıl olduğunu da göreceksiniz.
İlk etapta şöyle söyleyeyim. Şurada görmüş olduğunuz büyük kutunun içinde torna vardı arkadaşlar. Fakat çok ağır bir malzeme olduğu için otuz kilo falan onu ben çıkardım, yerini yaptım ve buraya gördüğünüz gibi koydum. Ama tabii poşetlerini açmadım, içinden gelenleri açmadım. Onlara hep beraber bakacağız. Videonun sonunda ona bakarız. İlk olarak şurayı boşaltıp bu kutuyla başlamak istiyorum. Bu da bir tezgah arkadaşlar. Bu da çok amaçlı bir çalışma tezgahı olarak geçiyor. Yani üzerinde metal saç bükmelerinden tutun, heykelinden tutun, her türlü malzemeyi sıkıştırabileceğiniz ve kullanabileceğiniz bir parça. Şimdi açalım bakalım nasıl bir şeymiş. Bayağı iyi ambalajlanmış. Kurulumu da çok basit. Şöyle kaldırdığınızda ayakları zaten otomatik kilitleniyor. Hops. Bir de şurada bir ayağı var. Burayı açmak gerekiyor. O da bu kısma geçiyor ve arkasından kilitliyoruz. Kurulumu tamamlanmış oluyor. Burası da sıkıştırma yeri, ahşabı sıkıştırma yeri. Bunu da yukarı almamız gerekiyor. Yerine oturdu. Bunu da çıkartalım. Şimdi çeviriyoruz. Tam olarak böyle bir alet. Ee, bu kısmı istediğiniz gibi açabiliyorsunuz. Bayağı da uzun gidiyor. Ee, buraya istediğiniz parçayı sıkıştırıyorsunuz. Artık heykel mi yapacaksınız yoksa ahşap mı keseceksiniz hiç fark etmez. Buraya sıkıştırdıktan sonra şurada kilit kısmı var. Kilide bastığınız zaman, hatta ben bunu bir tahta parçası sıkıştırıp göstereyim size, daha rahat anlamış olacaksınız. Mesela şunlar var elimde. Bunları buraya koydum. Çektim. Burada bir kilit var. Kilide bastım. Kilide bastıktan sonra buradaki alttaki pedal kısmında gayet ciddi bir sıkıştırma yapıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bundan bastım ve sıkışmış oldu. Artık çok sağlam bir şekilde burada istediğinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi istediğiniz boyda bir ahşapta koyabiliyorsunuz. Hatta bu boy yetmiyorsa burasını çıkartıp diğer tarafına takabiliyorsunuz. Bu kilidi açınca da şuraya da bir tık yapınca elle olmuyor. Tık yapınca açılıyor zaten ve rahat bir şekilde içinden parçaları çıkartabiliyorsunuz. Yine bununla bağlantılı olarak bir ürün daha aldım. Onun da açılışını yapayım. O da bunun uzatma aparatı ayrı olarak satılıyor. Bunun yanına bir uzatma aparatı koyuyorsunuz. Böylelikle de üstünü daha genişletmiş de oluyorsunuz. Şimdi onun da açılışını yapayım. Onu da üstüne takalım ve görelim. O da bu parça arkadaşlar. Şöyle bıçağım nerede? Açalım bunu da.
Bunun gibi iki tane parça var. Bu kısma bir takılıyor. Buraya takıp bir tane daha var. Bu da diğer tarafına şu şekilde taktığım zaman uzatma işlemini de yapmış oluyorum ve bu kısımda da istediğim kalınlıkta, istediğim genişlikte ahşabı da koyabiliyorum üst tarafına. Yine içinden iki tane de şöyle parçalar çıkıyor. Bunları kullanarak da bu yan taraflara, iç taraflara da bunun montajını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ürünle işimiz bitti. Bu kutularla işimiz bitti. Bunu aslında ben köy için aldım. Hatta iki tane aldım bundan. Ee, ikisini böyle yan yana koyup köyde ekstra bir şöyle bir tezgah yapmadan bunun üstüne sadece bir parça yapayım dedim köydeki atölye için. Ve o parçayla daha rahat bir şekilde, portatif bir şekilde çalışabileyim dedim. Ben kullandığım aletlerde bir yerden bir yere taşınmasına çok dikkat ediyorum. Çünkü imalat yapan biri olmadığım için her yerde her şeyi yapabilmek için böyle daha portatif parçaları tercih ediyorum işin açıkçası. Şimdi bunu bir kenara alayım. Diğer kutulara geçelim yavaş yavaş. Bu kutuyla devam edelim. İçindekileri bir çıkartayım, sonra yakınlaşıp tekrar açarız. Evet, bu kutuda bir kompresör var arkadaşlar. Ee, airbrush yapabilmek için şundan kurtulalım. Airbrush yapabilmek için, yani benim köyde koca bir kompresör var. Ee, onunla yapmak biraz zor oluyor. Ee, hem burada hem portatif olarak kullanabileceğim. İki tane aldım. Bir büyüğünü aldım, bir küçüğünü aldım. Küçük olan bu. Şöyle göstereyim. Şu kadarcık bir şey işte. Böyle bir kompresör aletim var. Yine içinde adaptörü çıkıyor. Hortumu çıkıyor ve airbrush seti çıkıyor içerisinden. Bunları monte edip çalıştırdığın zaman airbrush'ını rahat bir şekilde yapabiliyorsun. Boyama işlemini rahat bir şekilde yapabiliyorsun. Çok portatif, çok güzel bir ürün. Onun için aldım. Diğeri de büyük olanı. Büyük olanı da birazdan açarız. Şunları bir bitirelim. Büyük olana geçeriz. Çantası da var. Gayet şık. Her yere taşıyabilirim. Burada bir zımparalama aparatım var. Şerit zımpara, bant zımpara olarak geçiyor. Bunu yine taşlama makinesine takıyorsunuz arkadaşlar. Avuç taşlamaya takıp zımparalarını da yerleştirip şerit zımpara olarak kullanabiliyorsunuz. Esnek zımpara. Hatta ne olarak geçiyor? Esnek şerit zımpara aparatı diye geçiyor. Tam adı bu. Bu kısımdan şu aparatla birlikte avuç taşlamanıza takıyorsunuz. Görmüş olduğunuz şerit zımparaları takıp rahat bir şekilde avuç taşlamasıyla zımpara yapabiliyorsunuz. Bunların zaten bütün aletlerin çalışmalarını e, yaptığım videolarda göreceksiniz rahat bir şekilde. Bu aparatı bu yüzden aldım. Bu da yine kullanmak için şuraya takılan bir kolu. Şimdi buraya geçelim. Burada bir tane gönyen var.
Köşe ölçümler için cetvelim var. Gayet dik açısı falan gayet güzel bir cetvel. Seviyorum bunu. Bunun bir tane büyüğü var bende. Gayet kullanışlı. Daha sonra <laughs> şu bu komik bir şey. Ee, doğada çok vakit geçirdiğim için bunu öyle denk geldim. Ee, merak ettim daha doğrusu. Şöyle açalım. Çok <laughs> enteresan bir şey. Doğada sizi sivrisineklerden koruduğu söyleniyor. Bunu deneyeceğim. Denedikten sonra sizinle paylaşacağım. Pilli bir şey takıyorsun. Çalıştırdığın zaman sivrisinek, böcek üzerine gelmiyormuş. Galiba sadece sivrisinek, onu tam emin değilim. Ama doğada kullanırken e, ya da sivrisinekli bir ortamda <laughs> kullanırken test edip size bunu söyleyeceğim daha sonra nasıl bir şey. E, bunu öylesine aldığım bir şey. Bir maket bıçağı aldım yine. Böyle gayet şık bir maket bıçağı. Onun dışında bunları da atalım. Bu da bunun aparatları. Bu da eğer gönye testereniz yoksa, yani gönye makineniz yoksa, e, gönye kesimlerinde, köşe kesimlerinde sıkıntı çekiyorsanız e, kullanabileceğiniz bir aparat. Bunu bu şekilde koyuyorsunuz. Şunlarla ağacı içerisine sıkıştırdığınız zaman istediğiniz testereyle, yani şu şekilde bir testereyle, ki bu testerelerden de aldım iki, iki tane, onları da göstereceğim birazdan, bu kutudan çıkmadı. Arasına koyduğunuzda atıyorum kırk beş keseceksiniz. Bu şekilde yerleştirip kırk beş derece kesiminizi yapabiliyorsunuz. İşte üzerinde kırk beş derece, doksan derece, yirmi iki buçuk derece gibi dereceler var. Bu şekilde kullanabildiğimiz bir aparat. Bunlar genelde küçük işlerde işte çerçeve merçeve yaparken, ki bir çerçeve videosu gelecek, orada kullanacağım. Onun için aldım bunu da görünce almak istedim. Çünkü gönye kesme makinam e, köyde. Bunu da şöyle bir ayırayım şuraya. Şimdi şu kutuya geçelim. Bu kutuda neler varmış ona bakalım. Bu kutuda da dediğim gibi aldığım testereler var. Ee, bunlar çok iyi testereler. Japon testereleri arkadaşlar. Suizan markası. Soruyorsunuz bu kullandığım testere nedir diye. Suizan markasının Japon testereleri. Gayet iyi kesiyorlar. E, jilet gibiler diyebilirim. Ekmek keser gibi tahta kesiyorsunuz. Ve kullanım yerine göre iki çeşidini daha aldım. Ben de demin gösterdiğim bu vardı. Çift taraflı, kalın ve ince olanı. Bunlar daha çok detay kesimler için. Bu birazcık daha sert çelikli. Bu birazcık daha esnek çelikli. Ve çok sağlam aletler. Çok seviyorum bunları. Bunlar dışında şöyle bir gönye aldım. Ayarlı gönye. Şu şekilde göstereyim. Çıkartalım bunu kutusundan.
Şöyle bir ayarlı gönye. Buradan istediğiniz gibi ayarını yapıp ölçünüzü rahat bir şekilde alabiliyorsunuz ve daha sonra sabitlediğinizde o ölçüde kalabilen bir parça. Çok kullanışlı bir şey. Yine bir tane de normal gönye aldım. doksan derece. Onu da şöyle açalım. Şöyle bir normal köşe için gönye aldım. Bu neymiş? Ha, ha, o mu? Bakacağız. Tahmin ettim. Evet. Ben doğada bir şeyler yapmayı çok seviyorum. Özellikle açık ateş falan. Hatta açık ateşle alakalı videolar da yapmaya başlayacağım galiba. Doğada yemekle alakalı. Eskiden bir aşçılık geçmişim var. Ee, onu da sizlerle paylaşmış olurum. Hem de doğada geçirdiğim vakitlere ortak etmiş olurum size. Bunu da onun için aldım. Manuel bir kütük delmek için parça. Şu şekilde matkap ucu gibi çevire çevire kütüğü delip içerisinden çıkartabiliyorsunuz parçayı. Ve daha sonra ister oraya ayak takın, isterseniz alt taraftan bir delik açın, içeriye e, odunlar koyun, yakın o kütüğü tamamen bir ocak olarak kullanın. Bu şekilde kullanmak için aldım bunu da görünce. Burada yine bir tane daha küçük dairesel işaretleme aparatı aldım. E, bu da kolaylık sağlayan bir parça. Özellikle daire çizeceğiniz zaman, kesim yapacağınız zaman kolaylıkla kullanabileceğiniz bir parça. Hemen göstereyim. Şöyle bir parça. Buradan istediğiniz gibi ayarını yapabiliyorsunuz. Şurada ufak bir tane çivi gibi bir parçası var. Onu söküp çıkartıp şu kısma koyup burada sabitliyorsunuz ve daha sonra bunu da sabitledikten sonra buraya kaleminizi koyup çiziminizi rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da böyle bir parça. Tam kullanımını videolarda bunu kullanırken zaten göreceksiniz. Şunu yerine takalım, kaybolmasın. Bu biraz hassas bir parça. O yüzden de kutusunda saklamayı tercih ediyorum bunu. Sonrasında iki tane işkence aldım. Bunlar da gayet kullanışlı, pratik işkenceler. O yüzden bunları tercih ettim. Ve tabii ki e, aman düşmeyin. <laughs> Ve tabii ki tornada kullanmak için e, mecburen torna bıçakları da lazımdı. Ona da böyle bir torna bıçağı atalım şunu. Torna bıçağı seti aldım. Tamamen bütün ağızlı bıçaklar var burada. İşte düzünden tutun oluklusuna kadar e, şurada ayırma bıçağı var. Yine bir sürü oval uç, e, şöyle üçgen uçlu bir bıçak var. Bu set olarak var. Ben de almışken set olarak alayım dedim, tek tek almak yerine. Bakalım tornadan neler çıkacak bunlarla birlikte. Bunu da buraya koyduktan sonra şunları bir ufak bir kaldırayım buradan. İki tane daha kutu var. Onları da açalım. Ondan sonra da tornayı tamamen bir yerleştirelim yerine. Üstünü falan açalım bakalım içinden de neler çıkmış görelim.
Bu da bahsettiğim büyük olan kompresör. Şu çantadaki küçüğün büyük versiyonu. Onu da açalım. Nasıl bir şey olduğunu görün. Yine airbrush yapmak için portatif bir şey bu da. Her yere istediğiniz gibi götürebilirsiniz. Bunun içinden de bir airbrush seti çıkıyor. Tabancası çıkıyor. Yine hortumu, aparatları. Şunu da çıkartalım içinden. Evet. Kutudan da kurtulalım. Güç kablosu. Bu kompresörde şöyle bir şey. Hortumu buraya takıyorsunuz. Şu şekilde airbrush'ınızı ucuna takıyorsunuz. Onu da göstereyim. Hızlı bir şekilde gösteriyorum ki çok vakit harcatmayayım diye. Bunu da buraya taktınız. Evet. Şunu da çıkartalım. Nasıl olsa bunu burada kullanacağım. Diğerini köye götüreceğim. Çalıştırdığınız zaman makineyi airbrush'ınızı rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ee, burada da yine bunun basınç ayarları var. Ne kadar hızlı püskürtmesini istiyorsanız, ne kadar yavaş püskürtmesini istiyorsanız onları ayarlayabiliyorsunuz. O yüzden bu da bayağı kullanışlı bir alet. En azından böyle küçük yerlerde çok ses olmasını istiyorsanız, kompresör gibi bir şey çalıştıramıyorsanız bu tarz aletler e, gayet güzel airbrush yapmanızı, boya yapmanızı sağlıyor. Bunu da şöyle kenara alayım hemen. Gelelim son kutuya. Bu da freze makineleri için, el freze makineleri için bir aparat. O freze makinesini bir tezgah frezeye dönüştürmek için yapılmış olan bir freze makinesi sabitleme tezgahı diyebiliriz buna. Tabii bunun bir kurulumu olacak. İlk önce ben bunu çıkartayım. Huu. İçinde sağlam bir örümcek ezilmiş. Şunu bir çıkartalım. Kutusundan kurtulalım. Evet. Bütün parçaları burada. Tabii bunu monte etmem gerekiyor şimdi. Kurmam gerekiyor. Bir bakalım. Kolaysa kurulumu hemen kurayım. Biraz uğraştıracaksa videoyu hızlandırabilirim. Şu tezgahın üstü belli ki. Bu şuradaki sıkıştırma aparatı tabii diğer tarafından kullanılıyor. Bu da şöyle dursun. Bunlar ayakları. Ayakların montajı. Ben bunu bir hemen kurayım hızlı bir şekilde. Ondan sonra devam edelim videoya.
Evet, bu da böyle bir parça. Bu alt kısımdan el frezenizi buraya takıyorsunuz. Frezenin ucu burada oluyor ve bu kısımda istediğiniz gibi frezeyi çalıştırdıktan sonra şunlarla sabitleyerek ya da işte öne ya da geriye alarak bunların yerini ayarlayarak her türlü freze işlemini yapabiliyorsunuz. Şuralardaki parçaları da var. Ee, bir tanesi şöyle parçayı sıkıştırmak için kullanılıyor. Geri tepmesin diye. Bu buraya geçiyor. Yine düz bir şekilde ilerlemesini sağlamak için böyle bir gönyeli yapabilmek için parçası da var. Onu da buraya takıyorsunuz. Gayet kullanışlı ve el frezenizi tam bir freze tezgahı haline getirdiğiniz bir parça. Bu çok işime yarayacak benim. Buna ihtiyacım vardı. Hep elle yapıyorum ama şimdi artık bunun üzerinde yavaş yavaş yapabileceğim. Gelelim son parçamız tornamıza. Onu da bir açalım bakalım nasıl gözüküyor. Evet, tornayı da şöyle yakından göstereyim. Şu poşetini bir açalım. Şurada içinden çıkan bir tane ayna var. Onu gösteririm. Kullanma kılavuzu, bağlantı aparatları. Şu güç ünitesi, bunu arkasına bağlıyoruz. Bu güç kaynağını zaten şu arka tarafına koyuyoruz. Burada bir şey var, bunu kaldırıyoruz. Şu arka kısmı monte ediyoruz direkt.
Kapanmış oldu. Şöyle bir öne doğru getirelim. Böyle bir makina. Görmüş olduğunuz gibi şurada torna yaparken kullanmak için dayama yerimiz var. Ve burası hareketli kısım, açma kapama anahtarı. Burada hız ayarı var. Ee, yine içerisinden çıkan şöyle bir ayna var. Ki bu çok iyi bir şey. Çünkü bunu normalde ekstra almanız gerekiyor arkadaşlar, ahşap çalışabilmek için. Bu ayna da ahşap için kullanılan bir ayna. Şöyle çıkartayım, açayım. Bunu bu, bu kısma takıyoruz. Şuradaki parçayı çıkartıp, şunu çıkartıp bu parçayı düz geniş ahşaplarda tabak falan yaparken kullanıyoruz. Bunun da arasına dışına parça sıkıştırmak için kullanıyoruz. Böyle bir de ayna var. Bu çok iyi bir şey. Yine onun aparatları. Yine şu orta kısmında sabitlemek için başka bir ahşabı koyup da sabitlemek için bir vida ucu var. Ee, başka neyinden bahsedebilirim? Ve şu buraya milini koyduğun zaman arkadan şunu sokup rahat bir şekilde çıkartabilmen için var. Çünkü bunların bu şeyleri sürtünmeyle sabitleniyor. Onları da bulalım neredeymiş. Evet, onlar da burada. Yani şöyle bir ucu daha var. Bu da bu kısma takılıyor. Araya parçaya girip istediğimiz gibi tornasını yapabiliyoruz. Yani burada sıkma aparatları ve alyanlar çıkıyor. Hı, bir alyanı düşürdük. Bu da böyle. Evet, tornamı da kurdum ama tabii ki şöyle bir şey var. Bu altına yapmış olduğum şey pek sağlam olmadı anladığım kadarıyla. Onu daha böyle stabil bir e, sehpa yapmam lazım altına. Onunla uğraşacağım çekimler bittikten sonra ve o zaman gayet sağlam bir şekilde orada duruyor olacak. Yani kutu açılışı tamamen bitti. Bakıyorum şöyle. Başka bir kutu yok, başka bir malzeme yok. Düşünüyorum. Hepsini gösterdim diye umuyorum. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup zile basmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız da benim için çok değerli. Tabii ki böyle dediğim gibi başka aletlerimi de kullandığım şeyleri de aldığım şeyleri de tanıtmamı istiyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu aldığım aletleri de zaten nasıl kullandığımı diğer videolarda göreceksiniz. Bunlarla bir şey yaptıkça. Eğer orada kafanıza takılan sorular olursa yorumlara yazarsınız. Ben de elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışırım, yönlendirmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.